You see here, kid? You gotta just go for it. Don't think about what comes after or what came before. You just gotta bend your knees, take a deep breath, and jump. And you might think, what if I fall? <laughs> Well,
Şu anda benim gözlüklerim buğulandığı için bir şey göremiyorum.
Ben burnumu açtım biraz.
Ha evet, ben de açayım ya.
Amca bize tuhaf tuhaf bakıyor.
Yıllar sonra dışarıya çıktık sonunda. Farklı bir duyguymuş baya. Unutmuşuz bu duyguyu. Biraz daha açmak lazım ya. Bu maskeyle hiç konuşulmuyor.
Ben burnumu hep açıyorum. Amca style bu.
<laughs>
Bugün diyoruz ki bütün parkları gezelim. Bence gerçekten bugün büyük bir Brescia turu yapabiliriz. Ama büyük bir Brescia turu. Bizim de gitmediğimiz bir yer.
Bak Carabinieri de geçiyor yalnız yani ileriden. Uzun zaman sonra Ceren dışarıda böyle storyler çekmeyi özlemişsindir. Buraya daha önceden gelmiştik biliyorsunuz. Bir değişiklik olsun dedik.
<laughs> Çok büyük değişiklik. İtalyanlarda çok moda bu arada kellik. O yüzden hepsi bize gelip saç ektiriyor.
Vay. Covid bittikten sonra böyle, ya bittikten sonra dediğim Mart, Nisan gibi, Haziran gibi ikinci Covid başladı gibi görüyorum ben şu anda.
Covid bitti mi? Senin de orada bitti mi? Vay be, Bahadır bitirmiş Covid.
Buraya geliyordum, hatta videolarda da çekmiştim. Mükemmel bir yer, çok güzel. Ceren bir farklılık oldu ama değil mi böyle? Bir insan dışarıya çıkıyor, geziyor, rahatlıyor yani.
Bir rahatladım vallahi.
Çok önemli bir şey.
Çok da bir şey yapmamamıza beraber.
Gün gelecek, Brescia dışına da çıkacağız. Şimdilik Brescia içinde böyle dolanmaya devam. Etrafta da insanlar var gibi.
Var var. Ama az var.
Ama daha önceden de vardı değil mi?
Yani evet, bilemiyorum. Şimdi buraya ben 3 haftadır falan <laughs> gelmediğim için.
Aslında biz bir aydır kapalıyız yani bildiğiniz.
Kırmızıyken nasıldı bilmiyorum. Vallahi ben 1 kilometre çap içinde sadece <laughs> altımı sürdüm. Hani rezaletti.
Ama güzel hava şu anda. 12-13 derece falan.
Evet ama esiyor yani. Esmesi çok güzel de esince soğuk değil mi?
Şunu kapatalım.
Ama parkta da kapatamayacağım.
Açık hava ya.
Bazen biri hani yandan geçince artık şey oldu Ceren, böyle tik oldu yani.
Vallahi ne yapayım?
İnsanın kapatası geliyor.
Gidelim kaplumbağalara bakalım.
Aa evet, burada kaplumbağalar vardı. Şimdi gidelim bakalım.
Heracım da pazar gününü güneşlenerek geçiriyordu.
Şu anda yoklar.
Bahçede kahvesi.
Neredeler kaplumbağalar? Yoklar.
Ana! Bunlar bile gitmişler ya. Bunlar da mı sokağa çıkmıyor? Bahadır şunu çeksene sosisi. Kadının arkasından koşuyor.
<laughs> Şu anda başka yere koşuyor ama.
Hayır, kadının arkasından içinden koşuyor ya.
Yetişmeye çalışıyor değil mi?
Kıyamam.
<laughs>
Ya kötü kadın.
Abi çok tatlı.
Gerçekten kadın çok kötü değil mi? Hayvana eziyet ediyor. Bir şey söyleyeyim mi? Kaplumbağalar resmen yok. Kış diye mi acaba?
İşte bu arada senin de kaplumbağan var biliyorsun.
Uyuyorlar mı? Evet. 2 tane kaplumbağam var.
Kış uykusuna yatıyorlar.
8 yıllık.
Birini ben almıştım. Yaklaşık
9 yaşında. 10 yaşında olacak.
9 sene önce falan almıştım. Yani hesap edin.
10 yaşına girecek.
Bayağı büyüdü.
Hera ile aralarında bir yaş.
Fotoğrafı varsa koyarız Ceren. Buradaki evler de bayağı güzelmiş. Böyle villa gibi. Yani birbirine yapışık ama bayağı güzel duruyor. Direkt parkın karşısında.
Wow, ne güzel bir şey.
Evet arkadaşlar, şimdi Brescia'nın kuzeyine geldik. Bu bölgeyi de bayağı ben Milano'ya benzetiyorum. Milano'ya giden gören arkadaşlar veya orada olan arkadaşlar bilir. Şöyle bir göstereyim hatta. Bayağı bence benziyor değil mi Ceren?
Evet.
Daha önceden buraları hiç size göstermemiştik. Hatta biz bir ara ev bakıyorduk. Bu caddede miydi acaba?
Evet.
Burası oldukça Milano'ya benziyor gördüğünüz gibi evler falan. Bir de Ceren şeye de çok benziyor biliyorsun.
Yemiyor.
Milano'da böyle arabalar kaldırıma park ediyor.
Evet. Evet.
Burada da aynı şekilde.
Aynen.
İlginç bir olay. Türkiye'ye biraz benzer bu durum. Şöyle yeri gelmişken ev fiyatlarını da gösterelim. Görüyorsunuz 140 bin euroya. Yalnız bayağı büyükmüş.
Bak şu iyi.
130 metrekare. Ha. Evet, geçen mesela bir videoda bahsediyorduk. Bir lokale, yani 1+1. Görüyorsunuz 70 bin euro fiyatı var.
Ve en az 500 euro, 550 euro kira getiriyor. Yani bakılabilir, şöyle 100 bin euroya da evler var. Genelde burada böyle krediyle falan, işte kontratlı bir işiniz varsa ev almak daha mantıklı bence. Çünkü diğer türlü kira ödüyorsunuz. Böyle kira öder gibi İtalya'da ev sahibi olabiliyorsunuz.
Ben bu arada buralarda oturmak isterdim. Bak şurada bir
Ya biz bu taraftan da ev bakmıştık. Hatta şu ilerideydi.
Aslında şuralarda.
Şöyle gösterelim. Bir ara bayağı Brescia'dan ev baktık. Bulamıyorduk. Sonra şu andaki oturduğumuz evdeyiz. Ama bu bölgede güzeldi.
Çok güzel baksana şu. Bu arada gerçekten çok az kat yüksekliği var Brescia'da özellikle. Hani Milano'da falan biraz daha var da Brescia'da hiç yok neredeyse. Yüksek gökdelen gibi.
Ha, gökdelen tipi evet yok.
Hiç yok. Tower gibi ya da yani hani tam gökdelen.
Hep böyle 5-6 kat, 7 kat belki.
Evet.
Ama
Sokakta güzelmiş. Çok şey ya. Her tarafı
evet, şuradaki evde değil mi Ceren?
Evet. Acaba şu panjurları kapalı olan mı ya?
Pembe olan.
Ya da üçüncü kat mıydı?
Ya burası kiralanmıştır illaki.
İkinci kattı galiba, biliyor musun?
Evet, ikinci mi üçüncü kat mı neydi? Ceren, bu ev neden olmamıştı?
Ya bize sanırım bizi beğenmediler yabancıyız diye.
Anlat bakalım.
Sonradan biz tam bu evi tuttuğumuz, diğer evi tuttuğumuz gün aradılar. Yok işte anlaşamadılar. Önce bir arkadaşına verecekti sözde.
Başka birine vereceğiz falan dedi.
Evet, arkadaşıma vereceğim dedi. Sonra arkadaşı vazgeçmiş. Bize işte düşünür müsünüz falan filan. Biz dedik tuttuk ya ama mesela 2-3 gün önce söyleseydi bence düşünebilirdik, evet.
Burayı tutabilirdik. Çünkü o dönem gerçekten ev bulamıyorduk.
Ve hayır yani bu da güzel yani.
Güzel de içi falan güzel.
Aynı çünkü şeyde, evet. Güzelmiş.
Ben şuradaki evleri de çok beğeniyorum Ceren.
Aa.
Buradaki evler de güzel bayağı.
Evet. Bence burası güzel bir yer.
Ceren ya bu arada sen montunu değiştirmişsin. Şimdi aklıma geldi.
Evet, Bahadır beğenmedi diğerini. Hep giyiyormuş.
Bakayım. Bence daha güzel yani. Tam bu havaların montu. Amca nasıl bakıyor?
Of, böyle bak bak.
<laughs> Arkadaşlar şu evlere bakar mısınız? Yani hem eski hem düzgün bakılmış. Ve yani içinde oturanlar var hala. Herhalde bu tek de olabilir, bilmiyorum. Bir kişi de oturuyor olabilir. Ya burada da normal böyle evler var. Şöyle tam önü de park gördüğünüz gibi. Büyük bir park. Etrafında falan yürüyebiliyorsunuz.
Şimdi şöyle Ceren'in yaptığı bulguru yiyeceğiz. Bunu tavuk suyundan yaptı. Bayağı lezzetli duruyor. Bakalım şu anda bekleyemeyeceğim. Evet Ceren'cim bayağı iyi duruyor. Sanırım ben ikinci tabağı da yapacağım. Nasıl çıkıyor?
Yamuk.
<laughs>
Değil mi? Güzel.
Yani biraz daha iyi diyorsun. Ceren'i çekmemi... Yok, Ceren'i ne demek? Ceren çekmemi istemedi.
Ne?
Seni.
Ceren çekilmek istemedi diye biz.
Evet, o da güzel bir cümle. <laughs> Şimdi bakıyorum tadına.
Yemekteyiz mi? Nasıl?
Bayağı güzel. Tavuk suyu mükemmel olmuş.
Değil mi? Dünden tavuk vardı.
Bu arada biz gördüğünüz gibi eve geldik.
Çok da tenhaydı bu arada. Dün daha kalabalıktı bence ortası.
Aynen. Evet, Ceren'ciğimin en son yaptığı ve gördüğünüz gibi çok iyi görünen pizzası. Bayağı pizza bildiğin yani.
Yani.
Şimdi fırına gidecek bunlar. Bayağı iyi duruyor. Pizza görünümlü tost mu diyelim buna, ne diyelim?
Ben tadacağım, merak ediyorum. Aa, güzel olmuş.
Bayağı, bayağı iyi duruyor. <laughs> Bakalım. Şimdi afiyetle yiyeceğiz ve tabii ki şarabımız.